Merhabalar, Mutfak Melisi'nden bugün rengarenk bir tarif var. Pancar çorbası yapacağız. Ben pancarlarımı önceden soydum ve küçük küçük dilimledim. Çünkü ellerimin kıpkırmızı olmasını istemiyorum ekran karşısında. Hemen malzemelere geçelim. Ardından yapılışını hızlıca anlatacağım. 2 adet pancarımızı soyduk ve dilimledik. Aşağı yukarı şu boy 2 pancardı. Eğer daha küçük pancarlarsa 3 tane kullanabilirsiniz. 1,5 adet domatesimiz var. 2 adet patatesimiz var. 1 adet kalmış havucum vardı. Normalde tarifte havuç yok ama 6-7 diş sarımsağımız var. Kemik suyumuz var. Yaklaşık 250 mililitre kadar. Zeytinyağımız, sarımsak püremiz, limon kabuğu rendemiz, beyaz biberimiz ve birazcık da kuru nanemiz var. Limon kabuğu rendesi için limonu mutlaka ben beyaz sabunla güzelce yıkıyorum. Sonra da duruluyorum. Ondan sonra kabuk rendesini kullanıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Hemen tarifimize geçelim. Şimdi bunun özelliği fırında önce közlüyorum. Daha doğrusu fırında pişiriyorum birazcık. Pancarın şekeri, patatesin nişastası, havucun şekeri birazcık çıksın, hafif karamelize olsun diye. Ondan sonra üzerine suyumu ve et suyumu ekleyerek çorba haline getiriyorum. Şimdi pancarlarımızı koyuyoruz. Evet. Domateslerimizi şöyle gelişi güzel kesiyoruz. Gördüğünüz gibi rengarenk bir çorba olacak. Evet, patateslerimizi de gene kesip buraya koyuyoruz. Çok önemli değil büyüklüğü. Ben hızlı pişsin, birazcık da birbiriyle iyice kaynaşsın diye dilimliyorum. Sonradan zaten püre olacak. Evet. Havuçlarımızı ve sarımsaklarımızı attık. Şimdi üzerine zeytinyağımızı, beyaz biberimizi, biraz nanemizi Sarımsak püremizi, içinde sarımsak da var ama ekstradan bir miktar sarımsak püresi de kullanıyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Evet. Limon kabuğu rendemizi tabii ki. Limonun beyaz kısımlarını mümkün olduğunca almayın. Acılaştırmayın. Bu arada bu limonu ilk önce kullanın. Yeni bir limon kullanmadan önce. Çünkü kabuğunu soyduğumuz için daha hızlı bozulacaktır. Evet. Bu şekilde. Şimdi ben çok az tuz ekleyeceğim. Çünkü eşimin bu aralar birazcık tansiyon <laughs> problemi var. O yüzden tuzu az tutuyorum. Daha sonra kendi içeceğim çorbanın içine ekleyeceğim. Evet. Buna şeker eklememize gerek yok. Pancarın kendi şekeri var çünkü zaten. Evet. Şimdi şu şekilde harmanlıyoruz. Gördüğünüz gibi rengarenk bir kap oldu. Şimdi arkadaşlar 175 derece fırında aşağı yukarı yarım saat kadar, yani birazcık renk alıp hafif karamelize olana kadar tüm sebzeler fırınlayacağım. Sonrasında suyunu vesairesini ekleyip el blenderından geçirerek harika bir çorba haline getireceğim. Şimdi fırına gidiyorum. Evet, sebzelerimizi fırınladık. Aşağı yukarı 40 dakika fırında kaldılar. Gördüğünüz gibi etrafları böyle hafif renk aldı. Karamelize oldular. Şekerleri iyice ortaya çıktı. Artık çorbamızı yapma zamanı geldi. Şimdi bir tencereye birazcık zeytinyağı koyuyorum. Biraz da biliyorsunuz marine için koymuştum. Çok abartmayalım o yüzden. Sonra sebzelerimi içine atıyorum. Bu sayede hem lezzetleri birbirine karışmış olacak, hem güzelce fırınlanmış oldukları için şekeri ortaya çıkacak ve daha lezzetli bir çorba yapıyor olacağız. Şimdi birazcık su ekleyeceğim üzerine. Zaten fırında piştiği için tekrar kavurmama gerek yok.
Az biraz beyaz biber ekleyeceğim. Biraz da koymuştuk biliyorsunuz marineye. Biraz da nanesini ekleyeceğim. Ve kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra kemik suyumu ekleyeceğim. Daha sonra daha evvelden yapmış olduğum bir tane beyaz peynirli dip vardı. Ve de tam buğday kıtırlarım vardı. Çorbamın üzerine birazcık çörek otu, biraz beyaz peynir dip ve biraz da kıtırları da yanına koyarak servis edeceğim. Çorba kaynadıktan sonra son servis halini de size gösteriyor olacağım. Şimdilik pişirmeye devam. Çorbamız kaynadı. Şimdi artık bir mutfak robotu yardımıyla kendisini püre haline getiriyoruz. Evet, salça kıvamına geldi gördüğünüz gibi çorba. Bu noktada kemik suyunu üzerine ilave ediyorum. Birazcık sulanmasını sağlıyorum. Karıştırıp bir taşım daha kaynar kaynamaz altını kısacağım ve tabaklara alacağım. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz niçin hala abone olmuyorsunuz? Abone olun. Daha da çok tarif paylaşmaya devam edeceğim. Ne kadar çok olursak o kadar keyifli ve daha eğlenceli tarifler paylaşmaya devam edebilirim. Görüşürüz.